İkinci el bir iPhone aldınız ama açmaya çalışınca iCloud aktivasyon kilidiyle mi karşılaştınız? I M E I, yani Uluslararası Mobil Cihaz Kimliği, her telefona özel verilen on beş haneli bir numaradır. Cihazın modelini tanımlamak, kilit açma ya da takip işlemleri gibi pek çok amaç için kullanılır. Bu yüzden pek çok kişi, telefona yeniden erişim sağlamak için I M E I ile iCloud kilidini kaldırmanın yollarını aramaya başlıyor. Bugün size I M E I kullanarak iCloud'u nasıl kaldırabileceğinizi ve gerçekten işe yarayan güvenli alternatifleri göstereceğim. Öncelikle I M E I numarasını bulmanız gerekiyor. Ayarlara gidin, genele dokunun, ardından hakkında bölümünü açın. Aşağı kaydırdığınızda I M E I numarasını göreceksiniz. Eğer iPhone kilitliyse, telefon uygulamasına girip sıfır altı tuşlayarak arama tuşuna bastığınızda I M E I otomatik olarak ekranda görünür. Hangi iPhone modelini kullanıyor olursanız olun, I M E I kodunu bulduktan sonra çeşitli I M E I kilit açma araçlarını deneyebilirsiniz. Örneğin iFinder, Check I M E I ya da iCloud Unlock gibi araçlar I M E I numaranızı, seri numaranızı, modelinizi ve iOS sürümünüzü ister. Ancak I M E I üzerinden yapılan bu yöntemlerin başarı oranı oldukça düşüktür, hatta bazı durumlarda I M E I'ye bile erişmeniz mümkün olmayabilir. Eğer cihazın önceki sahibine ait iCloud hesabına giriş yapabiliyorsanız ya da aynı hesabın başka bir cihazda oturumu açıksa, en garantili yöntem Apple'ın kendi resmi yoludur. iCloud nokta com'a gidin, kilitli iPhone'un bağlı olduğu Apple kimliğiyle giriş yapın. iPhone'umu bul bölümüne girin, tüm aygıtlar listesinden kilitli iPhone'u seçin. iPhone'u sil deyin, ardından hesaptan kaldır seçeneğine tıklayın. Cihaz o Apple I D'den kaldırıldıktan sonra iPhone'u yeniden kurabilir ve kendi Apple kimliğinizle giriş yapabilirsiniz. Peki ya önceki Apple kimliğine ulaşma şansınız hiç yoksa? Bu durumda anyunlock gibi profesyonel bir araç işinizi çok hızlı çözebilir. Bu program, I M E I kodu, Apple I D ya da şifre olmadan iCloud aktivasyon kilidini kaldırabiliyor. iOS on ikiden on altıya kadar tüm sürümleri destekliyor. Ayrıca ekran şifrelerini, SIM kilitlerini, M D M kilitlerini ve daha fazlasını açabiliyor, üstelik tüm işlemler gizlilik açısından güvenli. Kullanmak için önce anyunlock'ı bilgisayarınıza indirip açın. Kilitli iPhone'u U S B ile bağlayın, menüden iCloud aktivasyon kilidini atlama seçeneğini seçin ve şimdi başla butonuna tıklayın. Ardından iPhone'u jailbreak yap seçeneğine geçin. Ekrandaki adımları takip ederek cihazı D F U moduna alın, jailbreak işlemi otomatik olarak başlayacaktır. İşlem bitince şimdi atla butonuna tıklayın.
Araç, aktivasyon kilidini birkaç dakika içinde kaldıracaktır. Sonrasında iPhone'u özgürce kurup kullanabilirsiniz. I M E I ile iCloud kilidi kaldırma konusundaki en kapsamlı anlatım ve işe yarayan güvenli alternatifler bunlar. Faydalı olduysa beğenmeyi, yorum yapmayı ve daha fazla iOS ipucu için abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki videoda görüşmek üzere.